E, Kef, T ve B. Şimdi bu üç kök bu dilde her zaman sabit kalır. Bu yazmak köküdür Arapçada. Ve bu e, bu kökteki harflerin yerleri hiçbir zaman değişmez. Yani herhangi bir durumda K B T olmaz, T B K olmaz, B T K olmaz. Çünkü olursa başka anlama gelir zaten. Ve bu K T B kökü içerisinde bir takım vezinler vardır Arap dilinin içerisinde. Bu, bu kök bu vezinlerin içine konur ve orada anlamlar kazanır. Örneğin bu vezinlerden bazılarını biz Türkçeden de tanıyoruz aslına bakarsanız. Örneğin fail sözcüğü <coughs> çok pardon, fail sözcüğü genel olarak Türkçe'de de öyledir. Bir eylemi eyleyenin adıdır. Yani e, bunun için Türkçe'de bir kelimemiz var mı? E, yok herhalde. Eyleyen diyelim. Örneğin ismi fail olduğunda böyle bir formül çıkar ortaya. E,